Yalnız var ya dostlar. Arka plan da arka plan ha. Kamera da kamera ha. Aslında ben burada böyle bir tane video mu çeksem? Bakın burada Oğuzhan'ın telefonu var. Gördüğünüz gibi Oğuzhan'ın telefonu. Oğuzhan'ın müthiş...
Nope.
Arkadaşlar hepinize selamlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerinde.
Ama ben öyle yap. Ben arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma hoş geldiniz.
<laughs>
Nasılsınız? Umarım ki kanalıma hoş geldiniz demeyi unuttun galiba.
Senin girişinde. Ha kanalım tamam. O zaman tekrar alıyorum.
Bak.
Nope.
Al.
Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Kendi girişime geçiyorum. Benim kendi girişimi unuttum lan. Benim sesimi alıyor değil mi bu şu an? Alıyor, tamam, sıkıntı yok.
Alıyor. Alıyor. Yok, hiçbir sıkıntı yok. <laughs> Girişini unuttum lan yok.
Yenge uyandı ya. Kendi girişimi unuttum şu anda.
Bugün ayak sesi yok.
Selam. Ha, tamam hatırladım. <laughs> Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Bugün gerçekten gördüğünüzde yok artık dediğiniz bir yerdeyim ve kankimin yanındayım. Onlara geldim şu anda ve birlikte bir video çekmek istedik. Çok güzel bir video olacak. Eğlenceli, müthiş TikTok videolarını izleyeceğiz.
TikTok videoları izleyip reaction vereceğiz abi.
Heh, ve tepki videosu çekeceğiz. Umarım <laughs> Umarım seversiniz, videoyu <laughs> beğenirseniz şu andan itibaren her bir like bize müthiş bir destek olarak geri dönüyor. Bu video tam olarak kaç bin?
kırk.
kırk bin. kırk bin like gelirse dostlar çok sevinirim.
Güzel.
Gidelim.
Beni P U B G bataklığına sokan herkesin Allah belasını versin. Yeşillik bir alandan geçiyorum. Çalılıklardan adam çıkacak mı diye bakıyorum.
Ben Araplar için de.
Drop atacak mı diye bakıyorum. Yolda Toros görüyorum. Tarayasım
<laughs> Tarayasım geliyor. <laughs> Ne alakası?
Ama amacımız bizim gülmeme challenge. Bir saniye.
Ha, gülmeme challenge mı yapıyorsun?
Evet.
Tamam. Ben gülmeme challenge diye otomatikman gülmeyeceğim şeye bile gülesim geliyor, biliyor musun?
Yok, ben asla TikTok videolarına böyle gülmemeye çok nadir.
Sen bu videoda hiç gülmeyecek misin?
Çok nadir.
Tamam. Dostlar hiç gülmeyecek. <laughs>
Ama sen beni güldürebilirsin. Yapma. Bu arada onu nasıl yaptığının taktiğini merak ediyorum. Ben de yapabilirim bu arada. O üstte çekme bilirsin.
Bilenler yorumlarda belirtsin, ben o sana mesaj olarak ileteceğim dostlar. Hiç canınızı sıkmayın. O ne?
Bak gibi yaptı onu, aldı onu.
मौत को छू के टक से वापस आ सकता काम है।
Komik değil bence oradan kit alması. Kesin arkasına dönecek adam çıkacak.
Hep aynı senaryo değil mi kanka?
Hep aynı senaryo abi, hiç değişmiyor.
Harbiden bakın TikTokçular, size sesleniyoruz. Alıştık oğlum artık biraz farklılık.
Yeter. Yeter artık.
Evet. Kanka seni izliyoruz.
Nice drop shot attı. Rakipler Arap olduğu için çok şaşırmadım.
üç dediğimde hem bunu vurun hem arkasındakini vurun. İçeridekini vurun. Kaldırırken vur Melis.
Esir aldılar esir.
Melis kaldırırken A V M falan var Görkem bunda. Vur kanka vur, acıma.
Aga be kanka.
Oh.
İyi oldu.
Beyza.
Hak etti bu arada.
Emre ama Beyza'yı da öldü.
Be
Ne
Gel.
Beyza.
oluyor oğlum burada?
He? İşte oğlum Melis'e bak,
Ama gülmedim.
Ben
Beyza'ya bak, Allah
Ben de gülmedim.
de gülmedim.
belanı vermesin.
Evet.
Beyza sen ne yaptın lan öyle?
Gülmüş olabilirim ama gülmedim.
Kanka sen büyük ihtimal ben gülünce güldün yani.
Onu şey yapayım. Evet, büyük
Beyza harbiden
Ya gülüş...
ihtimalle senin şu gülüşüne gülüyorum yapma
<laughs>
Sikmeyin dedim o kadar ama
onu.
Gülüşüme
dinlemediler beni.
Tek ümidim gülecek bir şey bulabilmek dostlar TikTok.
Bu mercimek olayı ne abi, çok merak ettim.
Baba.
Komik olan kısmı ne biliyor musun? Videoların arasına alakasız müzik sokmak. <laughs> Hayır, ne alaka? Ne alaka?
<laughs>
Tamam bak buna güldüm. Çünkü müzik...
Çünkü <laughs> güzel, harbiden güzel bu.
<laughs> Bu güzel.
Adam modemi söktü götürüyor, yapsaydı daha iyi olur.
Kostüm güzel kostümdü.
Çok güzel evet. Bu içeceğim şu an gülmemem lazım kanka.
La ben sana demedim mi ha, oyuna girmeyeceksin diye. Ha, sen
Ben kız arkadaşlarımla oynuyorum. Sen gibi kızlarla oynamıyorum.
Aha.
bak seni döverim bak. İki sokak aşağıdasın bak, beni sinirlendirme tamam mı? Ha, ben sana demedim mi girmeyeceksin diye.
Ben kız arkadaşlarımla giriyorum.
Kız arkadaşlarına giriyorsun ya.
Birader hayırdır ya, sen kıza yükleniyorsun. Kıza yük. Şş, alo. Oğlum anasının babasının kıyamadığı çocuğu sen nasıl vuruyorsun lan? Sen nasıl dövüyorsun onu anlamıyorum ben.
Kanka burada ne yaşanıyor ya?
Alo. Sana diyorum sana.
Sosyal deney mi bu?
He, sen ne karıştın birader?
Bilmiyorum.
Oğlum anasının babasının vurmaya kıyamadığı evladını sen hiçbir şey yapamazsın.
Güzel kurgu bu arada.
Güzel.
Ya TikTokçular kendilerini geliştiriyor.
Evet. Gerçekten güzel. Hiç değilse bir mesaj vardı kanka.
Düşünür müsün? Düş, düşünür müsün içinden bir tanesinin böyle senarist olup çıkması böyle?
Hiç, kanka.
Hiç izlenmeyecek bir film yapmasını falan ben çok isterim yani.
Gerçi yapıyorlar bu ara galiba kanka.
Değil mi? Çok şeyler bunlar.
Gerçek. Evet evet.
Ya hayır, trolleme. Hayır. Ben bunlardan çok çektim ya.
Adam uçacak ha. Oha. Çok güzel değil miyiz? Bu ne anasını satayım.
Çok güzel bir ışık parlıyor ve çok güzel bir
Bence TikTok yerine kendimizi izle. Neyse.
Gördün mü kanka, adamlar maymun.
Ben ne yapmaya çalışıyorlar ben onu anlamadım.
Ta nereye çıktılar ya?
Bura nere? Şey mi bu?
Kanka eğlence parkında.
Eğlence. Ben eğlence parkına hiç girmedim biliyor arada, biliyor musun?
Ciddi misin? Girme zaten.
Hiç girmedim.
Kanka hiçbir şey çalışam...
Ne oluyor?
Oha.
Hile.
Super good, super good view. Ne diyor kanka? Çok iyi izleme mi diyor?
İyi Tanrı izleyişi.
Tanrı...
Evet. God.
Ha, Tanrı izleyişi, evet.
God aynen. Tanrı izlemesi.
Ya. Hile değil mi bu?
Vallahi hile ya, sol tarafta yani tuşlar falan gözüküyor.
Şerefsiz ya. Dost...
Hile ben de kullanıyorum, oradan görüyorsun.
Bakın dostlar işte bu... bu... <laughs> Aman aman aman. Doch itiraf etti. <laughs> Videonun başlığını değiştiriyor.
Bu videoda da o itiraf ediyor.
Bu videoda Doch itiraf ediyor. Adamlarda silah yok mu?
Gelecek. Şeyler olacak hissediyorum. Müzik beni umutlandırıyor şu anda.
Ne oluyor?
Gözlerim.
Kanka karşı bottu bu.
Gözler, evet gözlerim.
Karşı gerçekten bottu.
Ama arada bir ben de böyle bir şeyler yaşıyorum yani.
Akımı bir de böyle deneyelim. Dönme dolabın üstüne enerji istedi kanka. Ne?
Eğlence parkuru değil mi işte?
Kanka eğlence... Ha şeyden mi uçtular Cihan?
Yani şeyden bir tane cihaz var ya herhalde o.
Evet evet evet.
Aynen.
Al ya. Lan ne oluyor anasını satayım? Bu TikTok...
Popülerlik atana U C isteyen şeylerle aynı kefede abi bu kadın.
Hiçbiri de tutturamıyor değil mi orayı kanka şimdi?
Çok deniyorlar şu an. Bir yapamadım.
Kız mı bu isteyen peki?
Kız, evet kız fotoğrafı bak.
Ha tamam. Şimdi oldu.
Ha geldiler. Geldiler abi, teşekkürler. Eğlence parkında ne işe yarar, ne işe yarar şimdi o. Pompalı A V M. Bu arada F P S çok fazla.
Evet.
Gözümü bulandırdı şu anda hani.
Kanka net altmış F P S oynuyor.
Net altmış F P S oynuyor. Ve midem bulandı izlemekten. Öyle bir genişlettirmiş ki şey bir tane şey var ya böyle tepeden basıp böyle kilolu durduğum bir şey var ya.
Al. Değil mi? Aynen.
Instagram efekti. Onun gibi olmuş şu an.
Kanka bir de dikey çekilmiş video gibi anasını satayım.
İşte sündürmüş dikeye böyle böyle bastırmış.
Sanki dikey oynuyor oyun. Evet sanki oyunu dikey oynuyor gibi dostlar. Yani telefonunuzu yan değil de şöyle oynadığınızı düşünün abi P U B G Mobile'i.
Dikey oynadığınızı varsayın.
Tam olarak o bu arada.
Bir sunucusu birazcık daha kaliteli gibi gözüküyor burada.
Evet.
Renkler açısından ama.
Ne zaman öldürüyor acaba? Heh. Gereksiz yerde bitti.
Geçti. Bir dakika dur dur.
Anladım.
Dur dur telefon geldi bir dakika dur.
Ne oldu?
Ne telefonu be?
Efendim. Oyundayım canım.
Sevgili kıskançlık videosu.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Sen
İzlenecek içerik.
Yok canım girme, girmeyeceğim bugün.
kimle konuşuyorsun? Kimle konuşuyorsun sen?
Ahmet abiyle V S atıyoruz ya.
Ya Ahmet abi ne Ahmet abisi?
Bu videonun kurgu
İzlenecek içerik.
Çıldırtma bak buraya.
olmama ihtimali,
Yok teke tek atıyoruz.
küfür edeceğim.
Dur, o zaman şunu
Ne
Ahmet abi.
değil.
Ahmet abisi?
Yorumlarda belirtin. Dakika dokuz yirmi yedi. Kurgu mu değil mi babuş? Ben kurgu olduğuna inanıyorum Oğuzhan gibi.
Net kurgu. Ben de net kurgu olduğuna inanıyorum.
yüzde yüz kurgu.
Hatta küfür de edeceğim. Bu videonun kurgu olmama ihtimali uzay mekiği girmesiyle aynı oranda.
Ya ama bazıları şey diyor biliyor musun? Ne kurgusu lan amuk işte adamlar çekmiş emek veriyor falan böyle şeyler diyorlar.
Oğlum, hani YouTuber'lar emek vermeyerek para kazanan insan evlatlarıydı.
<laughs>
Ne alaka oğlum?
Ah. Bir de TikTok çıktı şimdi. on beş saniye mi çek?
TikTokçular
Kaç, ne kadar çekiyorlar burada kanka?
otuz saniye çekerler, kırk saniye çekerler.
otuz saniye çekiyorlar ama emek vermeyen yine biziz. Yine YouTuber'lar.
Yine YouTuber'lar hep biz şerefsiziz.
Hmm.
Ne şerefsiz adamsın ya sen de gel.
Neyse neymiş? Ne, Allah bizim belamızı versin kanka. Ne diyormuş bu?
Killing spree for the red team!
Ne Ahmet abisi?
Kızla konuşuyormuş numarası yapıyor.
Aykut.
Sen ne yapıyorsun?
Kimle konuşuyorsun sen?
Kıza da diyor ki beni kıskan TikTok'a atalım, milyon izlenelim.
Kimle konuşuyorsun sen?
İyi canım. Ne yapayım ben de başka.
Ya sen kimle konuşuyorsun? Oğlum şu oyuna gelsene. Kapat şu telefonu.
Kanka ben cringe oldum bu arada.
Cringe. Cringe.
Evet kankacım, video hakkındaki yorumların nedir? Mesela ne düşünüyorsun şu anda bu izle?
Kanka video on dakika gözüküyor şu anda buradan baktığımda.
Evet.
Bu on dakikanın büyük ihtimalle dokuzu kurgu.
Heh. Evet.
dokuzu kurgu. Bir tanesi işte o bir dakika oyunculuk böyle D B S falan var ya, o kurgu değildi zaten büyük ihtimalle.
Doğru. Aynen.
Geriye kalanların hepsinin kurgu olduğunu düşünüyorum. Ee, klasik TikTok klasiğidir zaten bu.
Ama bir kere güldün. Bir kere. He tam tam hatırladım. Kanka garip sesler çıkıyordu değil mi?
Garip sesler abi. Evet.
Alakasız bir şeyler çıkıyordu, ona güldün.
Alakasız müzik ya da alakasız ses efekti ekleme.
Aynen.
Bence hani TikTok çeken arkadaşlara tavsiye, absürt komedi yapın abi. Gerçekten hani de.
Aynen. Bir dakika su alacağım kendime.
Tamam evet. Ben böyle kameraya bakacağım.
A few moments later. One hour later.
Ne oluyor ya burada? Geldim.
Hoş geldin, merhaba.
Kanka vallahi dilim damağım kurumuştu.
Biz birazcık takipçilerle bakıştık, göz teması kurduk yakın.
Öyle mi? <laughs> Şimdi şunu söyleyeceğim dostlar. Öncelikle ben şu anda neden buradayım? İnanın hiçbir fikrim yok. Bir anda böyle <laughs> konuşuyorduk abi.
Benim için, benim yüzümden yani.
Discord'da konuşuyorduk. Oğuzhan dedi ki kanka sıkıldım anasını satayım dedi. Zaten ikimiz de biliyorsunuz ki İstanbul'dayız. Ben de atladım geldim. Ama çok eğlendik. Çok güzel sohbetler ettik, muhabbetler.
Evet, bayağı güzel oldu. Evet.
En sonunda video olarak da TikTok izleyelim dedik. Umarım keyif almışsınızdır. Bir de Oğuzhan'dan böyle bir söz almak istiyorum kanka. Beraber gameplay.
Bir gameplay videosu.
Aynen. İleriki zamanlarda yani.
Hemen. Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Şimdi. Tamam.
Okey. Söz.
Sözümüzü de aldık dostlar. Çünkü çok yazıyordunuz biliyorum. O yazanlara şimdiden bu söyleyeyim yani. Sonra beni darlamayın.
Ama kırk bin like bekliyorum.
Buna mı?
Evet, kırk bin like gelirse okeyiz.
Tamam. Beraber oynayacağımız bir gameplay videosunu istiyorsanız dostlar bu videoya şöyle bir kırk bin like atın. Bu arada dostlar şunu söylemedim. Videoyu Onur Doruk kanalından izledik. Altta linki olacak. Ona da buradan teşekkür ederim. Bir dakika oldu herhalde değil mi? O, oldu.
Herhalde tabii ki doldurmuşuzdur.
Bir dakika olmuştur.
Şu an videoyu on dakikaya tamamlamaya çalışıyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Yani bir YouTuber klasiğidir.
Bakayım.
Reklam sıkıştırabilmek için, ekmek yemek için e, bunu yapmak zorundayız arkadaşlar.
Her türlü. Evet. Evet doğru. Baya Apache gibiymişim.
Gibi.
Şu önüm falan böyle açıkmış.
Bayağı evet.
Bunun için de artık dostlar kusura bakmayın.
Öz, özür dileriz çünkü biz farklı bir şeyden çıktık.
<laughs> Fark etmedim.
<laughs>
<laughs>
Olay birazcık.
Dostlar video farklı yerlere saptırmadan bu videoyu artık sonlandıralım. Olsanız zaten hepiniz biliyorsunuz. Yine de bilmiyorsanız alta açıklamada ve yoruma sabitledim. Ee, yorumda kanalının linki olacak. Buraya kadar izlediğiniz için her birinize kocaman teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bye bye.